Bulundu bulundu. O ne?
Oğlum Nasıl buldular ama?
Bunu nereden yaptın sen kanka?
Merhaba yayınlar. Beyler iki saat televizyonda çok boş uğraşıyorsunuz ya.
Adil ananı amma, ananı amma, ananı amma, ananı amma.
Kanka ne diyor? Ananı amma, ananı amma.
Adil bu fotoğraf ne?
Hangi fotoğraf?
Bak.
Ya bunu kim yaptı ya?
Bu ne oğlum, bunlar niye öyle seninle, seninle öyle şeyler yapıyor kanka? Vallahi
Beykoz'da O'ya yaptı değil mi? Bir tane var bir tane.
Kim o Beykoz? Kemal mi? Ha.
İlker İlker.
Ya neyse beyler hadi sikeceğim, ben Instagram'a geçiyorum ya. Uğraşmayın benimle hadi. Bu ne?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Son zamanlar.
Ya makyaj yapmadık. Bu sikik TikTok'un ne garip edit şeyleri var. Bunu uygula bunu yapmaya çalışıyorum. Bana efekt atıyor. Bu ben değilim ki amına. Bu kim ya?
Yaptığım sıralamadan çok memnun musunuz? Bunun bu yüzden YouTuber versiyonunu yapıyoruz.
ee,
Tamamen objektif olacak bu arada, onu söyleyeyim şimdiden.
Yayın özelden bakayım.
Yani ikimiz de ikimiz de ne? İkisi de arkadaşımız da.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bu ne kanka? Bu ne yapmış bunu?
Kim olmuş
Kendi kendine yaptı ya.
Bunu mu yaptı kanka?
Şey evet, Direkt bunu yaptı,
Tamam yapmasın. bir daha, bir daha yapmasın, devam hadi.
Mertcan abi. Mertcan. Çok zor ya. Baran'ın kankaları benim kankim.
Ben tahmin ediyorum ya sonunda çıkacak.
Ya kanka vallahi ben artık sıkıldım bu adamlardan. Yemin ederim sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya.
Kanka çok barizdi ama.
Bu ne amına? Oğlum ya kanka. Aa, ben seni engelliyorum çocuk. Sen kimsin? Tamam seni engelleyeceğim. Bekle sen.
Ben de varsa ben de var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi mervelerden. Olur bir şey tek seferden.
Oğlum sana diyorum gerizekalı.
Kafe.
Kafe, Eray, Ayberk, Kadir, katil bunlar katil.
Kanka değiliz gerizekalılar, bir dinleyin.
Ya mal mısın?
Mantıklı gece.
Mal mısınız
Salak mısın sen Bekir? Senin suratına
O ne safe'sin dedim ya. O ne safe'sin Bir daha oynayalım ya bunu.
Eray sana yok Yayıncı mantığı o kadar saçma ki.
Git ya.
Abi yayıncı mantığı nasıl saçma olabilir ya? Salak mısınız
Baya saçma ya.
Oğlum sana diyorum.
Neyi lan?
Oğlum ne yaptınız ulan oraya? Abi yemin ediyorum var ya. O burun değişmiyor ya kanka. Harbi o burun gitmiyor ya bu burun.
Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Of enişte of. Of enişte of.
Oğlum çok korkunç olmuş bu ya.
İsmail Y K.
Hacı mini edit yapmazsanız olur mu? Sizden bir tek ricam ya.
Aynı eleman.
Çok zor ya. Çok zor ya. Çok zor ya.
Ne abicim?
Ya annemi niye koydun? Oğlum sen ananı bak. Oğlum beni delirtmeyin bak ha. Lan beni delirtmeyin bak ha.
Ben o random biri sandım.
Allah Allah. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Erdal abi bundan laf yedi mi?
Yo yemedi.
Nasıl yemedi ya?
Sıkıntı şu. Bu telefon anneminmiş.
He.
Samsung Galaxy Z Flip beş.
Bu da çok
Bulut Bey'e hayırlı olsun. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz.
Oğlum çok korkunçtu bu ya. Oğlum.
Efendim.
Bunu gördüm, bu adam ayağın harbi on numara editler yapıyor ha.
Az önce gülmüyordun.
Bakalım objektif değerlendirmeymiş.
Kameralarla oynuyorsun yani. Şu zamana kadar gördüğümüz eray gerçek mi?
Ben en çok bunu beğendim.
Party for my day ones. They ain't in the studio, but they'll lay some. Rest in peace to Drama King. We was straight If I let my nigga twenty-one tell him you a pussy.
Bu çok fena.
Spin a block twice like it ain't nowhere to park. Smack the backside.
Arada böyle editler gelsin beyler ya.
Ananın emmi.
Asiktir. Size bir şey söyleyeyim mi? Şakasız ben futbolcu olsaydım Osimhen gibi bir fiziğim olurdu diye düşünüyorum.
Aynen.
Hani öyle bir forvet olurdum.
Hey little brother. Miss me?
Oğlum ne anlatıyorsun mikrofonu?
Ne oluyor ya?
Ay.
Kemal'e sikmiş miyiz burada, o mu?
Evet evet.
Ha okey. Bu ne?
Hayat bana göre değil, evlilikler bana göre değil. Yani birinde bir ömrü harcamak tamam çok güzel bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu büyük ihtimalle yakın zamanda bak sevgili yapıp büyük ihtimalle böyle köle <laughs> olacak var ya.
Hayatını birine Ben yalnızlığa çok alışmışım.
O Mert'in video koydu var ya.
Bak vallahi çok alışmışım.
Ama göreceğiz. Böyle diyenlerden korkun oğlum.
Everywhere. Bars and cars.
Tamam. Emir sen oğlum Emir nerede beyler?
Hiç bilmiyorum.
En son başı ağrıyordu.
Tamam. Ne oluyor beyler? Bu full edit mi burası bugün ya?
Hello?
Annen.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynen.
Bu ne, senin memcükler güzel ama.
Adam her yıl meme veriyor. Her yıl meme veriyor. Her yıl.
Harbi amına koyayım ya.
Asiktir.
<laughs>
Ulan. Üstad Eray Özkan Osmanlı küçük devlettir diye gence tokat gibi cevabı. Osmanlı küçük bir devlet değildir. Helal olsun.
Yok etmiş ya.
İyi demiş. Yine kitabın ortasından konuşmuş. Vallahi helal olsun. O sosla bile güzel kokar amına koyayım. Sen ne diyorsun? Bokuna iki yumurta. Bu- Oğlum sen ne yaptın? Donuna mı indirdin Barış burada? Bu ne? Bu nasıl bir ayak ya? Bak bu video kimler giriyor biliyor musun? Adil. Bekir.
Yo ben Kangal'a gülmüyorum dostum.
Öyle mi? Pardon kanka.
Oğlum.
Çok özür dileriz. Oğlum bu çok eski. on yedi Kasım ne ya? Salon yayında Mini'nin annesinin herkese iftarda yemek yapacağını düşünüyor.
Hayat şaşırtır hep zaten.
ya?
Minik niye böyle bir şey yapmış bu adam sana? Nerede o ya?
Düşmana bir gerek yok, boynumu iplere ben dolamışım.
Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler.
Allah şahidimdir ki yerle gök birleşse arada kalmam. Ben yoluma, davama devam ederim.
Neydi ya?
Hocam, boynuz kulağa geçti, kabul et.
Ay.
Beyler beni bu sefer. Ağzına sağlık üstad.
Sercan'ın tipe bak kanka.
Ben konser vermek istiyorum ya gençler. Harbi konser vermek.
Bir dur amına koyayım ya.
Asiktir. Bu Ramon abi ya. Sorma sahiptir. Görüşmüyoruz bayağıdır. Rama ben sana bunu kaldır dedim. Sen niye bunu kaldırmadın? Rama chatte mi şu an?
Ama şunu kaldır abi. Rami yayın mı? Asiktir. Rami ifşa yayın açtı beyler. Asiktir.
Ha- Hepinizi patlatacağım diyordu. Hayır. Heh.
Nasıl yani?
Ne diyorsun oğlum?
Rami'nin bir de keli gözükse bir de.
İntikam alacakmış beyler Ramican. Fena.
Benim herhangi bir maskem yok. Ben bok yiyeceğim büyük ihtimal.
Abi Orkun Işıtmak nerede abi ya? Chat bir şey söyleyin ya.
Maskesi falan yoksa biraz geride dur.
Kanka adam Apokalipsleri bire koymuş ya. Vallahi adam Apokalipsleri bire koymuş ya.
Ulan Niyazi'yi açsana bir.
Merhaba, ben Niyazi Küçük. Eski emekli bir memurum. iki bin on altının Temmuz ayında Amerika'ya taşındım ve burada yaşıyorum.
Ne?
Arkadaşlarım.
Bu ne?
Kanka bu olaylar çok...
Bu ne ya?
Çok kanka çok farklı yerler.
Bu ne, doğru mu?
Allah. Ya siktir.
<laughs>
I don't need your love. Mm-mm,
Açmayacağım lan onu X'a. Böyle diyor yapıyorsunuz ya, açasım hiç gelmiyor ha. Onu söyleyeyim hocam. Oğlum her yer yine asiktir abi, bugün var ya kesin bir tane daha sarı gelmesi lazım ya.
Kaç para bu?
Ee, üç yüz yetmiş üç dolar.
Diğeri bin dolarlık bıçak diye yazmış. Tıkladım amına koyayım.
İşte abi clickbait hepsi bunların.
Evet ama tıkladı mesela. Bir üç yüz yetmiş yazsa tıklamayacak.
İşte olay bu kanka.
Ben bir şey soracağım.
Adam
Hobbitemo nerede?
Hobbitemo uyuyormuş kanka. Oğlum bu ne ya? Benim Instagram'da ne olmuş chat ya?
Abi ağrıyor.
Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım. Sık bakalım, sık bakalım, biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jopunu bırak, delikanlı kim bakalım.
Vay be. Vay be. Twitter yarın. Aha.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Son zamanlardaki yaptığım sıralamadan çok memnun musunuz? Bunun bu yüzden YouTuber versiyonunu yapıyoruz. Tamamen objektif olacak bu arada, onu söyleyeyim şimdiden. Ya ikimiz de ikimiz de ne? İkisi de arkadaşımız da. Mertcan abi. Mertcan. Çok zor ya. Baran'ın kankaları benim kankim.
Abi o ayrı. O ayrı baba. O ayrı.
Benim hiçbir zaman olmayacak üniversite diplomam. Yeni biriyle tanışacaksın. Benim hiç
Aynen öyle. Yok harbiden bu arada diplomam arkadaşlar. Yanlış yerlere çekilmesin. Harbi diplomam yok. Bana yapılmış bir video yani.
Ama götü kes. Amcıklar.
Biri size laf ederse şunları deyin. Ne diyelim?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ne yapayım? Beynini kullan. Salak ismini soran olmadı. Salak. Hayvan memnun oldum ben de insan. Bu ne ya? Tamam. Yani biraz yetersiz kalmış gibi geldi bana, bilmiyorum. Bu ne oğlum? Tank dört iki Bağcılar.
Tam da Left dört günü ha.
Amca oğlum. Oğlum salak mısın sen ya?
Okuluşum tank olmuş yumuşak ya.
Eray'de gece hava çıktı.
Deli mi lan bu?
Of ben. Oğlum beni niye etiketliyorsun amına koyayım ya?
Girdim bakıyorsun işte niyet geldi.
Kanka ya anlamadım ki ya. Bir şey var zannettim ya.
Oğlum şey gibi bu Yeşim Malphite'i biliyor musun?
Evet biliyorum.
elli bin takipçisi var diyor sen.
Rami yayın mı? Ya ne yapıyor o? Dur bakayım bir harbi. Burada olay var mı şu an ya? Bir, bir dakika.